Vur yan altmış. Vur sonra yetmiş on k.
Çektim bana.
altmış da vur, altmış da vur.
Galiba kestik.
Vur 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 altmış da vur.
Kanka bir şey diyeceğim Alper. Osururken sağ yanağı havaya kaldırdın mı?
Kaldırdı.
Kaldırdım.
Oğlum ben hissettim amına koyayım.
Gel yürü.
Kardeşim benim ya. Her şeyimiz aynı.
Var, var, var.
Gel gel gel. Eyvallah biraderim.
Nasıl
Geri gel, geri gel, geri gel. Ben kör attım, dön.
Bastım
Jester sağda bak.
Erto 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 Erto.
Erto Priest, solda Priest, soldaki Priest'e vur.
Mage vuracak, Sil.
Magelere yetmişlerle yaklaş.
Olmazsa Malka restore silin beyler.
Priest'i süperli bastım onka. Ganzo ölmezse hepsi ölür.
Ganzo öldü, hepsi de öldü.
Vur, vur, vur,
Nasıldı? Teorik hata yaptım Malkoç'um.
Kadrolu K S C'ler arkamızdaydı. Biraz delali vurduk o yüzden.
<laughs>
Komutta bir enayilik. Buraya gel. Tepeye koş.
Sağ geldi.
Tamam çık geri, birliği tekleriz evet.
Malkoç kür.
Ben kör attım, yan atmış hazır. Vur yan atmış. Vur sonra yetmiş.
D B'li.
altmış da vur. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Vur vur vur. Öldü Priest. Vur vur vur. Hemen Z'den gel soldan tepeye.
Kanka sekiz F P'li varları kesmiyorsunuz. Haberiniz olsun.
Onu da kesemiyorlar amına.
Yok, yok lan onu kesiyorlar.
Oo, tekle tekle.
Birliği
Amına kodumu açtım tekle açtım tekle.
Gel tekli kulenin sağına gel bak. Seni görmen lazım. beş saniye. Acele etme. Arkası ırk var. Acele etme.
Yok. on saniye.
No problem. Etme. Açıldı blink. En sollu İleri doğru.
Döndü.
Sollu sollu hazır. En sola doğru hazır.
Bekle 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 Evet şimdi şimdi.
bekle bekle bekle. Tara sağlı tara. Şimdi so yürü yürü. En sola ileri doğru bak. Bilediğim yer. Cüceler hazır.
Evet hazır.
Torlu. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Dön arkana profa vursana bilim Alice. Vurma sakın kanka.
At.
Dönme planınız olmasın. Arkasında dört parti vurma. Magenin kafasında kal.
Durma durma topla.
Kapatsana.
Durma durma. Sapla arkan. Tamam içe kal. seksen kürümüz döndüğü zaman söylesene.
Buradayız.
Acele
Tek var.
Döndü döndü.
Tamam.
Tek var.
Sağlı gideceğiz. İçe kal. Kaldım abi.
Hazır.
Kaldesin Aydan da hazır. At seksen.
Hazır.
At des vur torlu. O zıpla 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 aldım anka sonra. Devam et. Devam et.
Tara tara. Yukarı doğru. Biz geldiğimiz yere doğru tara.
Evet evet evet.
Tara tepeye tara.
Devam et. Torum açılıyor. Devam et. Z'den oynamaya. Devam et.
Deser bende.
Beni, beni gör, Beni gör, beni gör. Evet evet evet.
Evet evet evet.
Tamam ne diyor?
At Amine'ye Tor attım yere vur.
Evet evet.
Torlu evet evet Amine'ye de sat. Dinle.
Sağlı sağlı köşeye vur çok.
Tek alanları kes. Gabriel. Tam W yap bana gel.
Var koruma. Sol altı topladım hiç.
Blink yok.
O üç parti var lan orada.
Arkasında, arkası var.
Blink yok.
Bekle geri gel, geri gel abi.
Koruma aç- açmadım.
Geri gel, geri gel. Açma açma açma. Oraya kim koşacak biliyor musun? Asko koşacak.
Alma.
Tamam Aydoğan koşuyor. Aydoğan koşuyor. Desin Aydoğan da yürü yürü hazır.
Hazır.
Hazır. Yürü yürü hazır. At dese Aydoğan'a vur direkt torlu. Sağlı uzat ya. Sağlı uzat uzat.
Koruma var.
Dururlar dururlar. Tek aldım Aydoğan'a ben.
Ferdi.
Kaldıracağım.
Ben de teke kalktım biliyor musun?
Kaldırdım kaldırdım. E sen topla basarsın diye basmadım.
Bas Ender bas ya.
Devam et. Fullledim partiyi. Devam et devam et. Fullledim.
Tamam,
Sağlı bir daha W yap gör beni bak. Bir giriş giriş W yap acil görmen lazım. Desin bandozda iki. Hazır bir. Ol direkt vur torlu.
D C'ler bitti ki.
Güzel gördüm.
Şansımızı sikeyim.
Kim elimi kal kaldırmadı ki aldım on k yerse aldım on. Geriye doğru S C bitti.
D C'lerin biteceği yeri sikeyim.
Tamam bitti bitti. Müsaite çık.